Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar yan hesabıma Spike çıktı. Tabi abimi çıkarttı. Max de çıktı arkadaşlar. Evet burada, Max de burada. Evet arkadaşlar, şimdi challenge'lara geçelim. Evet arkadaşlar, Meral Kılınç, Kerem bunu yapar. En sevdiğin karakterle birinci ol. Tamam. Arkadaşlar en sevdiğim karakter Spike. Yani bu hesapta Spike. Neyse girelim. Birinci olmaya çalışacağız inşallah. Daha çok böyle videoların gelmesi için like atın arkadaşlar. Ama bu maçtan çoktan başlamış. Ben şuraya bir dalıyorum direkt. Ben bu adamı öldürürüm. Anam. Ey tamam güzel. Oğlum ölüyordum ya. Spike arkadaşlar çok tatlı. Üf yirmi bin. Şunu biraz kısalım. Onun onun görmedim oğlum dur. Üf efsane ulti. Üf. Adamlar tabi bot olunca. Ama bu efsane vuruyor ya. Oğlum bu adam may ana. Adam önüme çıktı. Olmaz olmaz. Arkadaşlar bayağı iyi efsane. Onun onun. <laughs> Neyse dokuz enerji güzeliz. Yanlış anlamayın. Neyse. Bok gibi bir ulti. Alkış. Teşekkürler. <laughs> Yanımda bu arada arkadaşlar abim var. Ya abi. Dur. Ya yaparız biz bunu kesin bak şimdi. Bul reis gel buraya. Yani. Olmaz. Evet arkadaşlar. yirmi beş rütbe yaptık. Şimdi diğer challenge'ımıza. Evet arkadaşlar bir, bir tane daha arkadaşımız Büşra Lukadi. Kerem bunu yapar. Nita'nın ayısından gazı öldür. Hemen deneyelim. Evet arkadaşlar gördünüz. Neyse şimdi maça başlayalım.
<laughs> Oğlum bir sus ya. <clears throat> Evet. O, oğlum hayır hayır düğme takıldı. Anam. Oğlum git şuradan, git git. Düğme takıldı ya. Ay anan ya. Aa. Hmm, dur. Ayı gazı tek işim bu. Buralarda bekleyeceğiz biraz. Ayıyı gazı öldürmek için.
Biraz geri gel öyle
Ya <laughs> abi sen bir karışma. Evet arkadaşlar, bu arada yedi kişi geldi. Baskınımız Allah. Baskınımızı da yedik. Şimdi içeriye giriyorum. Allah Allah Allah. Attım ayıyı. Ayı öl ayı. Ayı ne olur. Hayır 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 hayır. Ay ya. Ayı. Ben şimdi nasıl ulti duracağım? Ağzına ya. Adamlar on iki tane şey yapmış. Ha bak şimdi bu üstüme atlamazsa gene iyi. Mi atlayacak benim ağzıma? Tabii ve yapamadık. Evet arkadaşlar, bu challenge'ımızı yapamadık. ikide bir gidiyoruz ama artımızı aldık. Neyse. Videonun uğruna bir sandık tabii ki gelmez. Spike geldi daha yeni. <laughs> Geldi zannettim. Neyse, yeni challenge'a. Evet arkadaşlar, e, gene meraklanmış benim arkadaşım Kerem bunu yapar. Shelly ile iki ulti, iki ulti doldur. Deneyeceğim. Geçelim. Evet arkadaşlar. Kerem bunu yapar için beş like istiyorum sizden. Bu arada challenge'ımızı yapalım hemen. Shelly'nin ultisi iki kere ulti doldur. Bak bu kolay bence. Tabii bence inşallah kolaydır. Yan hesabıma geldim çünkü bu eksi yemek istemiyorum bu hesapta. Yani anladınız siz. Has hesabımda. Vay be. Benimki max ya, bu garip geldi bana. üç vuruşta aldım.
Şimdi ay ilk dört vuruşta alıyor yalnız. Şimdi benim bir sürü adama dokunmam lazım. Bak buna dokunamadım mesela. Hiç dokunamadım ha. Bak bir tane dokundum. Bir tane daha dokundum. Bir tane daha. Ve öldü. Aa, hayır hayır hayır. Oh tamam, kurtulduk. Tamam, bunlar basit ya. Bunlar kolaymış. Bot gibiler. Hadi hadi az kaldı hadi. Ve doldurdum. Hadi sizin için üç yapacağım arkadaşlar. Hadi bakayım. üçü de yaptım. Sizin için dördü deneyeceğim. Hayır hayır. Hayır. Ananın sıçtık sıçtık sıçtık. Sıçtık. Ama bunu vursak sıçmadık. Dedim. Çok garip konuşmalar yapıyorum. Neyse. Buna tik atıyoruz. Yeni challenge'a. Evet arkadaşlar, son challenge'ımız Meral Kılınç, yani arkadaşım gene. Tabi erkek de kız olarak ismini yapmış. Kerem bunu yapar. Colt ile birinci ol. Zor. Gerçekten zor. Ben zor olmasa zor derim. Ama işte zor. Hmm, ya keşke bu videoda bir tane daha bir şey, yani bir şey çıkarsaydık. Huh. Hadi bakayım. Colt ile birinci olmam için önce yük toplamam lazım da bu adam bizim işimizi bozdu. Ay gevşek ya. Tam valla. Tam böyle gevşek tipi var adam. Heh, tamam, Allah'tan enerjiyi almadı. Enerjiyi alsa kötü olacaktı. Bizim ultimiz de var, çok rahatız abi. Şuna bir ulti sallarsam var ya. Of of dur. Üf. Ananın. Of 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 üf ya. Ne kadar el verici bir şeyim ben ya. Of, o adam benim ağzıma edebilir. Ben onun ağzına edebilirim. Ama zor. Çünkü adam ne? Oğlum team ne ya? Hayır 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 hayır. Aha sıçtık sıçtık, olamadık olamadık galiba. Olmadı.
Evet arkadaşlar. Ay bir sus. Ah ah. Ah tam tam yaptık yaptık. Uh. Hayır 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 hayır. Bak gene adam oynuyor. Hayır ben böyle bir şey. Heh, tamam. Evet arkadaşlar, bu herhalde bu challenge'ımızı da yapacağız. Oba. Yaptık. Tek birini yapamadık herhalde.
Sandığı açtın mı?
Evet. <laughs> Bok.
Ne çıktı?
Neyse. Arkadaşlar. Um, abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu arada oranıma bakalım. Bir dakika. Ekran kaynaklar. Oran kaçta çıkmıştı?
dokuz yüz doksan yedi.
dokuz yüz doksan yedi'de çıktı. Şu an üç yüz doksan dokuza düştü arkadaşlar. Neyse. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.